Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bugün sizlerle Samsung'un One UI 6.1.1 güncellemesiyle gelen tüm Galaxy AI özelliklerini yakından inceleyeceğiz. Ayrıca bu özelliklerin artık Türkçe dil desteği kazanmış olması da artık bunları çok daha verimli bir şekilde kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Peki bu One UI 6.1.1 ile gelen bu yenilikler neler? Telefonunuzda ya da tabletinizde bu özellikleri daha verimli nasıl kullanabilirsiniz? Hadi şimdi tüm detaylarıyla birlikte göz atalım. Bu videoda bahsedeceğim özellikler tüm Galaxy AI yeteneklerini kapsıyor olacak. Ancak bu özelliklerin kullanabilirliği cihazınıza ve yazılım sürümüne bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Ama hangi özelliğin nereden açıldığını detaylı bir şekilde göstereceğim. O yüzden siz de telefonunuzda ya da tabletinize bakıp bu özelliklerin sizde mevcut olup olmadığını kolayca kontrol edebilirsiniz. O halde vakit kaybetmeden sırasıyla incelemeye başlayalım. İlk sırada en bilindik olan Circle to Search özelliği var. Özelliği aktif hale getirmek için ekran altındaki navigasyon barına basılı tutmanız yeterli oluyor. Özellik aktif hale geldiğinde ekranda gördüğünüz herhangi bir şeyin üzerine çizim yapabilir ya da doğrudan o kısma dokunabilirsiniz. Bunu yaptığınızda Google çizdiğiniz ya da tıkladığınız alanla ilgili görsele benzer tüm sonuçları karşınıza çıkartabiliyor. Benim bu özelliği en çok kullandığım yerlerden biri tıklanabilir olmayan bağlantıları tıklamak oluyor. Bu özelliği kullanarak internet sitelerine rahatlıkla gidebiliyorum. Ayrıca yabancı dilde bir yazıyı hızlıca çevirmek için de oldukça pratik oluyor. Örneğin bir yazıyı seçip anında çevirisini görebiliyorsunuz. Bu arada bu özellik artık birçok eski ve yeni Samsung cihazlarda da mevcut. O yüzden muhtemelen telefonunuzda bu özellik olabilir. Şimdi de daha niş ve yeni cihazlara özel olan arama yardımı özelliğine bir göz atalım. Bu özelliği etkinleştirdiğinizde yabancı bir kişiyle telefon görüşmesi yaparken konuşulan dili Türkçe'ye çevirebilir ve sizin Türkçe konuşmanızı karşı tarafın diline otomatik olarak tercüme ettirebilirsiniz. Bu arada bu özelliğin 2024 yılının sonuna kadar 20'den farklı dili desteklemesi de bekleniyor. Şu anda ise Türkçenin yanı sıra İngilizce, İspanyolca, Almanca, Fransızca ve Çince gibi yaygın diller destekleniyor. Arama yardımı özelliği varsayılan olarak kapalı olarak geliyor. Açmak için ayarlar içerisinden Galaxy AI'ya, buradan da arama yardımına dokunursanız bu bölümden bu özelliği kolayca aktif hale getirebiliyorsunuz. Ayrıca burada birkaç ek ayar daha bulunuyor. Örneğin konuştuğunuz dili seçebilir, sizi seslendirecek olan yapay zekanın ses tonunu ve hızını da ayarlayabilirsiniz. Şu an için Türkçe konuşan yalnızca bir tane yapay zeka sesi mevcut. Bunun yanında sesimi kapat seçeneğini etkinleştirirseniz telefon görüşmesi sırasında sizin sesinizi karşı tarafa iletmiyor. Yalnızca konuşmalarınızın tercüme edilmiş hali karşı tarafa iletiliyor. Aynı menüde karşı taraf için de çeşitli ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Karşı tarafın konuştuğu dili ve yapay zeka sesini belirleyerek de değiştirebiliyorsunuz. Bu özellik telefonunuzda kayıtlı olan belli kişiler için özel ayarlamaları da yapmanıza olanak veriyor.
Örneğin bir tanıdığınız Almanca, bir diğeri ise Fransızca konuşuyorsa bu kişileri listeye ekleyerek dil ayarlarını önceden tanımlayabilirsiniz. Böylece bu kişilerle yaptığınız görüşmelerde çeviri işlemini otomatik ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Arama yardımı özelliği yalnızca telefon görüşmeleriyle sınırlı olmuyor. Üçüncü parti uygulamalarda da kullanılabiliyor. Şu anda desteklenen uygulamalar arasında WhatsApp, Google Meet, Telegram ve Instagram uygulamaları yer alıyor. Bir diğer dikkat çekici özellik ise metin araması. Bu özellik sizi arayan biriyle veya sizin aradığınız bir kişiyle mesajlaşarak konuşmanızı sağlıyor. Bu özellik varsayılan olarak kapalı geliyor. Açmak için telefon uygulamasına sağ üst köşedeki 3 noktaya dokunup ardından ayarlara giriyorsunuz. Bu kısımda metin araması bölümüne girerek bu özelliği etkinleştirebiliyorsunuz. Bu menüde kullanacak dili ve yapay zeka sesini de seçebilir. Bu ayarları yaptıktan sonra bir telefon araması geldiğinde ekranın ortasında beliren arama asistanı tuşuna basıp metin araması seçeneğini aktif hale getirebilirsiniz. Bu şekilde bir telefon görüşmesi yapmaya başladığınızda ise karşı tarafa konuşmaların sesli asistan aracılığıyla iletileceği bilgisi de veriliyor. Bundan sonra ise artık karşı tarafın konuşmaları ekranınıza metin olarak geliyor ve siz de bu metinlere yazılı olarak cevap veriyorsunuz. Karşı tarafta sizin yazdığınız bu mesajları yapay zeka asistanı sayesinde sesli olarak dinleyebiliyor. Metin araması özellikle toplantıda ve dersteyken önemli bir çağrıyı kaçırmamanıza büyük bir olanak tanıyor. Ayrıca telefonunuzda çok fazla böyle telemarketing aramaları olursa da bu özellikle eğlenebilirsiniz. Bir diğer dikkat çekici özellik grubu ise sohbet yardımı. Özellik grubu diyorum çünkü bu kategoride farklı alanlarda kullanabileceğiniz birçok işlev bulunuyor. İlk olarak sohbet çevirisi özelliğine bakalım. Bu özellik sayesinde WhatsApp ve Instagram gibi desteklenen uygulamalarda yabancı bir dilde iletişim kurarken yazdıklarınızı otomatik olarak karşı tarafın diline çevirebiliyorsunuz. Birçok kişi bu özelliği Google klavyedeki çeviri fonksiyonuna birazcık benzetiyor ancak bu özellik birkaç önemli farkla daha kullanışlı bir hale geliyor. Çünkü mesajlaşma ekranında hem karşı taraftan gelen mesajların hem de sizin yazdığınız mesajların orijinal ve çevrilmiş hallerini aynı anda bu ekranlarda görebiliyorsunuz. Haliyle bu durumda iletişimi daha verimli ve akıcı olmasını sağlıyor. Ayrıca bu özelliği kullanmak da oldukça kolay. Yapay zeka tuşuna basarak sohbet çevirisi seçeneğine dokunduktan sonra yazdığınız dili ve çevrilecek dili seçiyorsunuz. Bu adımları da tamamladıktan sonra mesajlaşmaya başlayabiliyorsunuz. Yazar özelliği var. Bu özellikte klavyeyi kullanabildiğiniz herhangi bir uygulama üzerinde rahatlıkla açılabiliyor. Hızlı bir şekilde detaylı bir mesaj yazmak istediğinizde bu özelliği kullanırken yazmak istediğiniz konuyla alakalı ana fikri girmeniz yeterli oluyor. Yapay zeka bu fikir üzerinden bir metin oluşturuyor ve mesajınızın içeriğini belirlediğiniz format ve tona göre de şekillendirebiliyor.
Mesajın formatını standart, e-posta, sosyal medya paylaşımı ya da yorum olarak da seçebiliyorsunuz. Ayrıca bu formatların tonunu da profesyonel, arkadaş canlısı ya da nazik gibi seçeneklerle de ayarlayabiliyorsunuz. Üstelik bu mesajı isteğinize göre kısa ya da detaylı olacak şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Eğer format olarak sosyal medyayı seçerseniz konuya uygun hashtagleri de otomatik olarak ekliyor. E-posta formatını tercih ederseniz de metni tam bir e-posta düzeninde hazırlayabiliyor. Bu özellik diğerleri kadar kullanışlı olmasa da arada bir zaman kazandırması açısından işinize yarayabilir. Yazı stili özelliği var. Bu özellik de sizin yazdığınız bir metni belirli bir formatta veya stilde yeniden yazmanıza olanak veriyor. Yazdığınız metni seçip bu özelliğe basarsanız size bu yazının 5 farklı tonda yazılmış halini çıkartabiliyor. Buradan da istediğiniz birini seçip mevcut olan yazıyla değiştirebiliyorsunuz. Bu özellik de oldukça kullanışlı. Normalde çok hızlı bir şey yazıyorsanız ve yazdığınız mesajın tonundan emin değilseniz bu özellik ile hızlıca bu değişikliği yapabilirsiniz. Ayrıca yazdığınız metnin imla ve gramerinden de emin değilseniz yine klavyedeki yapay zeka tuşu ile yazdığınız yazıdaki imla ve gramer hatalarını kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Metin ve yazı yazma ile alakalı ek bir takım özellikler daha bulunuyor. Ama bu bahsedeceğim özellikler Samsung telefonlarda bulunan notlar uygulaması içerisinde yer alıyor. Özellikle işinizde veya okulda telefon ya da tabletinizde not tutuyorsanız bu bahsedeceğim özellikler oldukça faydalı olacaktır. Notlar uygulaması içerisine girdiğinizde ekranda şurada bir Galaxy AI tuşu bulunuyor. Buna dokunduğunuzda ise 4 farklı opsiyon karşınıza çıkıyor. Bu kısımdaki otomatik biçimlendirme özelliğiyle düzensiz aldığınız notları konu başlıkları ve maddeler halinde düzenleyebilir. Böylece daha derli toplu toplantı notları oluşturabilirsiniz. Örneğin şimdi buraya kabaca alınmış bir notu yapıştırıyorum. Buradan da bu özelliği seçip açılan pencereden de başlıklar ve maddeleri seçiyorum. Buradan da girdiğim tüm metni seçmek için maksimumu seçiyorum. Buradan da metin düzenini oluştura basıyorum. Bunu yaptıktan sonra benim girdiğim metni farklı formatlarda başlıklara göre düzenlenmiş bir şekilde hazırlıyor. Ben de buradan beğendiğim bir formatı seçip buradan da değiştire basıyorum. Ve bu sayede artık çok daha güzel bir formata gelmiş oluyor. Yine aynı menüde özetle kısmı da bulunuyor. Bu kısımda yine aynı mantıkla notlar uygulamasına girdiğinizde bir metni seçip o metnin özetini çıkarmanıza yarıyor. Bu özeti çıkarttıktan sonra da isterseniz özet ekranında şu kısma basıp özet tarzını standart ya da ayrıntılı olacak şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada bu özetleme özelliğinin belli bir karakter limiti var. O limitin üzerine çıktığınızda parça parça özet çıkartmanız gerekebilir. Ancak mevcut haliyle de oldukça kullanışlı diyebilirim. Doğru imla özelliği var. Bu klavyede bulunan özellik ile aynı mantıkta çalışıyor. Ancak notlar uygulamasında daha uzun yazı yazabildiğiniz için buradaki özellik daha kapsamlı çalışıyor. Bu kısımdaki bir diğer güzel özellik de çeviri özelliği. Bunu kullandığınızda notlarınızı bir tek dokunuşla istediğiniz dile çevirebiliyorsunuz. Kısacası bu tarafta olan özellikler sayesinde hızlı aldığınız notları kısa bir sürede güzel bir şekilde düzenleyebilir, özetleyebilir ve sonrasında da istediğiniz bir dile çevirebilirsiniz. Notlar uygulaması bu özellikler sayesinde gerçekten güçlendirilmiş vaziyette.
Ayrıca notlar uygulamasında herhangi bir notunuzu seçip kapak oluştur dediğinizde yapay zeka notlarınıza özel bir görsel hazırlayarak kapak oluşturabiliyor. Bu özellik çok başarılı olmasa da yapay zeka destekli olduğu için yani bu videoda da bahsetmek istedim. Metin ve yazı yazma konusunda olan tüm yapay zekalı özellikler bunlardı. Ancak notlar uygulaması içerisindeyken diğer yapay zekalı özelliklerden de bahsedip öyle devam edelim. En dikkat çeken özelliklerden biri ses kaydını metne çevirme özelliği. Bu sayede notlar uygulamasındayken ses kaydı alabilir ve bu kayıtları metne dönüştürebilirsiniz. Kullanımı da oldukça kolay. Notlar uygulamasında şu kısımda ses kaydı butonuna basıyorsunuz ve buna bastığınız gibi de kayıt başlıyor. Kayıt tamamlandıktan sonra arayüzdeki T harfi simgesine basıyorsunuz. Bu sayede de ses kaydınız otomatik olarak metne çevrilebiliyor. Metin oluşturduktan sonra da bu metni özetleyebilir, çevirebilir ya da düzenleyerek toplantı notları gibi farklı formatlara dönüştürebilirsiniz. Özellikle iş veya eğitim amaçlı ses kayıtlarını hızlı ve düzenli notlara çevirmek için oldukça pratik bir özellik. Bu özelliği daha detaylı bir şekilde kullanmak isterseniz ses kaydedici uygulamasından da kullanabilirsiniz. Bu sayede ihtiyacınıza göre telefon üzerindeki mikrofonları ayarlayarak bu kayıtları daha sağlıklı bir şekilde yapabilir ve yine bunları da metne çevirebilirsiniz. Notlar uygulaması içerisinde bir de çizimden görüntü özelliği var. Bu uygulama içerisinde karaladığınız herhangi bir görüntüyü çizimden görüntü özelliği kullanarak daha güzel bir hale getirebiliyorsunuz. Buradaki seçimi yaptıktan sonra 5 farklı tarzda görüntüyü oluşturabiliyorsunuz. İstediğiniz bir tarzı seçip sonra oluştura bastıktan sonra burada çıkan sonuçlardan beğendiğinizi nota ekleyebilir ya da karalamanızı direkt bu görselle değiştirebilirsiniz. Bu da oldukça keyifli ve karalamalarınızı sunumlarda bir üst seviyeye taşıyacak bir özellik. Notlar uygulamasını bitirdikten sonra da şimdi gelin fotoğraf ve yine çizim ile alakalı olan özelliklere bakalım. Samsung cihazlarınızda olan Edge panelde iki tane uygulama bulunuyor. Buradaki uygulamalardan bir tanesi Sketch to Image, diğeri ise içerisinde birçok özellik bulunduran bir uygulama. Şimdi ilk olarak Sketch to Image'e bakalım. Bu özellik sayesinde yaptığınız çizimleri yapay zekanın 5 farklı tarzda yeniden üretmesini sağlayabiliyorsunuz. Herhangi bir görselin üzerinde çizim yapıp yapay zeka ile üretmek isterseniz de bu özelliği çizim yapacağınız ekranda açıp ekranın opaklığını da buradan kısarsanız rahatlıkla bu çizimleri yapabilirsiniz. Bu özelliği S Pen ile kullanmak ve hatta büyük bir tablette kullanmak çok daha güzel oluyor haliyle. Edge paneldeki diğer uygulamayı çalıştırdığınızda ise bulunduğunuz ekranda istediğiniz bir bölgeyi seçebiliyorsunuz. Yaptığınız seçim sonrasında içeriğe göre altta bir takım öneriler çıkıyor. Dil çevirisi ya da birim çevirisi gibi seçenekler çıkıyor. Bu özellikleri kullanabilir ya da bu seçimi bir ekran görüntüsü olarak ekrana sabitleyebilir, kopyalayabilir, birisiyle paylaşabilir ya da telefona kaydedebilirsiniz. Ek olarak bu görüntü içerisinden metinleri seçebilir, düzenle modu ile üzerine not alabilir, GIF oluşturabilir ya da notlar uygulaması içerisine bu görseli alabilirsiniz. Aslında çok kapsamlı bir ekran görüntüsü alabilen bir uygulama gibi düşünebilirsiniz. Fotoğraflarda yapay zeka ile bir takım düzenlemeler yapmak istediğinizde ise fotoğraflar uygulaması içerisinde herhangi bir fotoğrafın içerisine girip şuradaki yapay zeka tuşuna bastığınızda tüm özelliklere ulaşabiliyorsunuz. Bu kısım içerisinde birden fazla özellik var. Şimdi gelin bunlara bir bakalım. İlk başta portre stüdyosu özelliği var. Bu özelliği insanların yüzünün belli olduğu fotoğraflarda kullanabiliyorsunuz. Bu özelliğe basıp fotoğraftaki herhangi bir yüzde kullanmak istediğinizde bunu seçip alt tarafta çıkan tarzlardan birine bastıktan sonra yapay zekanın oluşturmuş olduğu portreleri görüntüleyebiliyorsunuz. Bunun dışında fotoğraftan herhangi bir objeyi seçip silebilme özelliği var. Bunu yapmak için yine yapay zeka tuşuna basıp açılan pencerede istemediğiniz obje üstüne basılı tutup sonra tepedeki silgi işaretine basıp silebilirsiniz. Ya da kendiniz ekranda çizme hareketiyle de belirli alanları manuel olarak seçip de silebiliyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra da aşağıda oluştur tuşuna basarsanız fotoğrafta sildiğinizde oluşan boşluğu yapay zeka doldurabiliyor. Ve bu işlemi genel olarak gayet güzel yapabiliyor. Yamuk fotoğrafları da düzeltebilmek için fotoğrafı kesmeden yapay zeka ile görsel oluşturma modunu da kullanabiliyorsunuz. Burada yine yapay zeka tuşuna basıp sonra aşağıdaki döndürme barını hareket ettirip oluştura bastığınızda fotoğrafın olmayan kısımlarını yapay zeka fotoğrafa uygun olabilecek bir şekilde üretebiliyor. Ve genelde gayet güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Çizimden görüntü oluşturma özelliğinde yine herhangi bir fotoğrafta şuradan aktifleştirebiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra istediğiniz bir bölgeye hayal ettiğiniz bir şeyi karalayıp oluştura basarsanız yapay zeka size farklı varyasyonlarda bu çizimin üretilmiş hallerini verebiliyor. Bu özellik ile de oldukça eğlenceli görseller üretebiliyorsunuz. Ancak aklınızda olsun, güvenlik nedeniyle insanlar üstünde manipülasyon yapamıyorsunuz. Ayrıca birden fazla şey eklemek isterseniz de bir görsel üretip kaydedip sonra o görselin üzerine tekrardan aynı işlemi yaparak birden fazla nesneyi fotoğraflara ekleyebilirsiniz. Ayrıca yine galeri uygulaması içerisindeyken herhangi bir videoyu izlerken ekrana dokunup basılı tuttuğunuzda videoyu yavaşlatabiliyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra da şuradaki tuşuna basıp ve bu şekilde de dışarı çıktı alabilirsiniz. Bunun dışında yapay zeka ile duvar kağıdı üretebiliyorsunuz. Bu özelliği kullanmak için telefon ayarlar bölümüne gidip buradan da duvar kağıdı kısmında olan AI ile oluşturma kısmına girdiğinizde telefon içerisinde olan bir takım şablonları kullanarak farklı kombinasyonlarda duvar kağıtları üretebiliyorsunuz. Ayrıca fotoğraf ortamı özelliğiyle de sizin seçeceğiniz bir duvar kağıdına yapay zeka tarafından günün saati ve hava durumuna göre efekt ve animasyonlar eklenebiliyor. Ancak bu özellik bence halen çok iyi çalışmıyor.
Son olarak da Samsung internet tarayıcısını kullanıyorsanız bu kısımda kullanabileceğiniz sayfa özeti çıkartma ya da çeviri özelliklerini kullanabileceğiniz bir kısım bulunuyor. Bu kısımda bazı internet sayfalarında özetle tuşuna basarak içeriğin özetini alabiliyorsunuz. Ayrıca bu özeti de yine çevir tuşuyla da istediğiniz dile çevirebiliyorsunuz. Ya da direkt site içerisinden çevir tuşuna basarsanız bütün siteyi seçtiğiniz dile çevirebiliyor. Kısacası Samsung tarayıcısı kullananlar için güzel eklentiler diyebilirim. Oldukça uzun bir video oldu ancak Galaxy AI özelliklerinin tamamını ya da büyük bir kısmını kapsadığımı düşünüyorum. Peki siz bu Galaxy AI özellikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Aranızda bu özellikleri aktif olarak kullananlar varsa memnun mu? Yine deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız hem benim hem de izleyiciler için oldukça faydalı olur. O halde bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.